Merhabalar hocam, Canan ben.
Merhaba.
Taksici Canan benim ismim.
Nalan? Canan, hoş geldin. Aa, Canan, evet.
Taksici cinayetiyle karşılaştık. Çok üzücü ve kahredici bir durumdu. Ama muhtemelen ben bir şey olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu tip hadiselerin ortak noktalarında bakıyorsunuz. Mesela aşırı alkol kullanımı hep ortak temalardan bir tanesidir. Peki alkol nedir? En hızlı beyin hasarı yapan maddelerden biridir. Özellikle uzun süre kullanımda bildiğiniz beyni İsviçre peynirine çeviren bir şeydir yani. Ve uzun süreli kullanım ve yüksek dozda alımla beraber arka planda bir yatkınlık olduğu takdirde müthiş bir suça teşvik yaratabilir. Herkeste değil, bazı kişilerde.
Bir sorum daha olacak hocam, müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
Az evvelki konuyla bağlamak istiyorum. Beyinde olan tümörler vesaireler işte mantık dışı hareketler yapmamızı sağlayıp duygudan uzaklaşmamızı gerektiriyor dediniz ya. Mesela aşırı duygusallıkta da bu tanılar düşünülebilir mi?
Aşırı derken ne kadar aşırı mesela? Yani böyle çok üzgün durmakla falan pek genellikle ilgisi yoktur.
Ya mantıktan uzak duygularıyla hareket ediyor olmak sürekli. Yoksa bu bir fıtrat mıdır, mizaç mıdır, yoksa bu patolojik bir şey midir?
Derecesine göre değişir. Tabii ki mizaç bileşeni var. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hepimiz aynı şekilde davransak ve düşünsek bu dünya çok sıkıcı olurdu, değil mi? Hepimiz biraz farklı olacağız ki çeşitlilik böyle bir güzellik yaratsın. Birbirimizi farklı açılardan destekleyelim. Burada bahsettiğimiz, bu tip vakalarda bahsettiğimiz durumlar aslında çok nadirattan vakalar. Niye? Bir beyin yaralanması, bir beyin tümörü, bir işte travma, neyse bir çarpma marpma bir şeyler. Genellikle o kadar büyük hasara sebep oluyor ki, hani Allah korusun, birçok belirtiyle beraber geliyor. Ama bu tip durumlarda çok radikal beyin sorunları olmasına rağmen dışarıdan uzun süre görülmemiş fakat kendini bir anda garip bir suç aksiyonuyla ortaya koymuş bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla genelde bir beyin sorunu olsa, ki hepinizden ırak olsun, onu da hemen duasını eklerim çünkü bu işin ne zaman kimde olacağı da çok belli değil. Ama bir şey olacak olsa bir sürü ekstra belirtiyle ortaya çıkıyor. En fazla görülen işte bu Elliot'ta mesela görme bozuklukları. İşte gözün orada çıktığı için aynı zamanda göz sinirlerine de baskı yapıyor mesela. İşte baş ağrıları, bayılmalar, ayılmalar, en fazla epileptik nöbetler gibi yan belirtiler her zaman kendini gösteriyor. O yüzden bu konunun bir de hani ifrat tefrit noktası da var. Ben böyle işte beyin hasarları suçmuş deyince ya benim dayım da acaba yani yok, sizin dayınız muhtemelen öyle değildir. Onun mizacında öyle bir durum olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buyurunuz.
Merhaba hocam, İlhan ben.
İlhancığım hoş geldin.
Psikodrama belki de bu konuyla alakalı. İyileştirmeyi öncelik olarak alırsak eğer, Ermişler ve Günahkarlar diye bir tiyatro oyunu vardı. Orada sahneye bir doktor giriyor, bir de yazar giriyor. Diyor ki buradaki seri katille tanışmak istiyorum, onunla ilgili bir yazı yazacağım. En sonunda olay gelişiyor, bir bakıyoruz ki o yazar olan aslında o seri katil.
Ve doktor onu göstermek için bu psikodramayı yapıyor. Bu çare olur mu bize?
Hiçbir şey tam böyle formül gibi çare olmaz ama psikodramanın çok etkin bir teknik olduğunu biliyoruz. Yani yerinde ve ustalıkla kullanıldığında çok etki eder. Burada önemli olan bir yöntemle her şeyi çözmek değil de o durumun özelinde elimizdeki alet çantasından neler kullanabiliriz'e bakmak. Bak şu örnek aydınlatıcı olacak. Şimdi normalde biraz önce size dedim ki beyninde bir şey varmış, işte psikopatların efendim amigdalası az çalışıyormuş falan diye bir şey anlattım. Bu bulguları bulan laboratuvarlardan önemli bir tanesinin başındaki araştırıcı James Fallon enteresan bir hikayeye sahip, psikopat beyinlerine dair araştırma yapıyor. Yani seri katiller, böyle amansız cinayet işleyen insanların acaba beyinleri diğerlerinden farklı mı diye. Hapishanelerde tabii çok zor çalışmalar bunlar. İzin isteyip girip bakıyor falan. Bir sürü insanın beyin taramalarının yanında gönüllü insanların da beyin taramalarını alıyor ve sonra bunları karşılaştırıyor. Bilimsel araştırmaya aşina olanlar varsa, biz araştırıcılar önümüze örnekler geldiğinde onların nereden geldiğini bilmeyiz. Onların isimleri gizli olur. Yapacağımız ölçümleri nereden geldiğini bilmeden, kör çalışma denir buna. Dolayısıyla onları değerlendirirken bakıyor, gönüllü örnekleri grubunda olduğunu tahmin ettiği bir beyin taramasında tam psikopat beyinlere ait özellikler görüyor. Nedir onlar? İki tane çok önemli belirti var. Bir, ergenlerde olduğu gibi ön beyin iyi çalışmıyor ama ergenlerdeki gibi değil. Aktif olması gereken ön beynin bayağı sessiz olduğunu görüyorsunuz. Bu PET taraması diye bir teknikte görülüyor. İkincisi mesela amigdalası çok iyi çalışmıyor. Üçüncüsü de kan tahlili yaparak moleküler işlerin nasıl gittiğine bakarsanız özel bir enzimin, MAO-A diye bir enzim var. Bu serotonin dediğimiz kimyasalla ilgili bir enzim. Onun doğuştan yeterli olmadığını görüyorsunuz. Mesela bu üçü bir araya geldiğinde buna psikopat eğilimleri olabilir bir beyin diyorsunuz. Adam çok merak ediyor. Hastane grubu değil, hapishane grubu değil. Bir bakıyor kendi beyin taraması. Ya hadi bakalım şimdi bak o araştırıcısın, işin başındasın, beyin psikopat çıktı. Bakıyor sonra annesi özellikle ona ilham kaynağı olmuş. Çünkü annesi şey diyormuş, sen ülkeyi gezip gezip böyle işte psikopatları anlatıyorsun, beyin çalışıyormuşsun, sen bizim tarafa baktın mı diyor. Nasıl yani diyor, bizim mahallede çok katil var diyor annesi. Ne diyorsun ya falan. Sonra bakıyorlar hakikaten bir sürü, hatta bir tane Amerika'da da meşhur bir 3-5 kişi öldürmüş, yani kocasını, onun arkadaşlarını falan öldürmüş bir katil hanımefendi de var işin içinde ve onun uzaktan akrabası. Bu tabii işkilleniyor. Bakıyor kendi beyin taraması tam psikopat özellikleri, büyük bir panikle çocuğun eşini falan da sokuyor taramaya. Onlar da çok şükür bir şey yok. Onlarınki temiz. İçimdeki Psikopat diye bir kitap yazdı. Türkçe'ye de çevrildi bu.
Okumanızı tavsiye ederim. Bu araştırmanın sonucu bize bir şey söylüyor. Beyin taramasıyla tam böyle işte psikopat beyni var diye fotoğrafını çekseniz bile insanın psikopat olması gerekmiyor. James Fallon bir araştırıcı, konusunda da çok iyi. Fakat bak kendi ifadeleri var, çok enteresan. Bu beyin taramalarından sonra anladım ki diyor, iğrenç derecede rekabetçi bir insanım. Bakın, torunlarımın maç kazanmasına izin vermek istemiyorum. Oynarken mesela hınç yapıyor. Var mı böyle tanıdıklarınız? Ben bir çeşit pisliğin tekiyim ve insanları kızdıracak ani şeyler yapıyorum. Aa, aynı bizim Hamdi abi. Değil mi? Geldi. Şimdi bu özellikler arkadaşlar psikopatik özellikler dediğimiz özellikler. Her insanda şu ya da bu şekilde bulunur. En çok hangi meslek grubunda bulunduğunu tahmin edebilir misiniz? Akademisyenler. Çok var bizde psikopat. Rekabete dayalı mesleklerde psikopatik özellikler avantaj sağlar. Yarışmacı yapar sizi, biraz insafsız yapar. Üstüne bas geç, ben de çok çalışmadığım için ben çok akademisyen öyle olamadım yani. Tam istenen şeyleri bir türlü sağlayamadım. Ama orada böyle özellikle dünyada çılgın bir rekabet var. Orada bilim bizim gibi de değil, para ediyor. Yani bayağı işte o şeyleri falan, ödenekleri almak için millet birbirini gözüne oyuyor vallahi, çok fena. James Fallon da bu rekabetçi ortamdaki psikopatik özelliklerinin onu iyi bir akademisyen yaptığını fark ediyor. Ve çok önemli bir şey söylüyor arkadaşlar. Lütfen sevgili dostlar, bu bölümde her şeyi unutun. Bu cümleyi bir yere kaydedin. Doğuştan psikopat beynine ve moleküler yapısına sahip olmasına rağmen hiç suç işlememiş olmasını nasıl açıklıyor biliyor musunuz? Sevilmek beni korudu diyor. Sevilmek beni korudu. Bakınız biraz önce size bir enzim eksikliğinden bahsettim. Bu enzim eksik olduğunda beyin anne karnında daha serotonine bulanıyor. Tam o kadar çok serotonin salınıyor ki beyin diyor ki yeter gayrı. Gözüm serotonin görmesin. Serotonin alıcılarını azaltmaya başlıyor. Çok yüksek miktarda serotonin yüzünden. Bu çocuklar doğduklarında beyinleri hakikaten bir gelişim tuhaflığıyla doğuyor ama çok azı suça meyilli oluyor. Ne gerekiyor biliyor musunuz arada? Çocukluk çağında şiddet ve istismarla karşılaşması. Çocukluk çağında şiddet ve istismarla karşılaşanların da belli bir yüzdesi ancak işte böyle suça yönelik ya da diğer insanlara zarar verici davranışlar gösteriyorlar. Yani beyin kader değil. Efendim öyle fotoğrafını çektim, bilmem ne enzimi çok çıktı, bundan bu olur falan. Çok şükür bunu diyebileceğimiz bir dünya yok. Ama ne diyor falan? Sevmek, sevilmek, her şeyin başındaki en önemli emniyet faktörü. İnsanın fabrika ayarları kaçıncı ayar?
Hatırlıyor musunuz? İlişkiler. O kadar çok ihtiyacımız var ki ve birileri bizi sarıp sarmaladığında ne olursa olsun biyolojik yapımız müsait olmasa bile onu daha sağlıklı bir alanda kullanma ve icra etme imkanı buluyoruz. Beni bu konuda hepimiz açısından en çok ilgilendiren nokta burası. Aileler çocuklarının kusursuz olmasını istiyorlar. Mesela bir bilmem ne vitamini eksik çıksa, bir bilmem ne olsa. Bizim sistem makine gibi değil arkadaşlar. Biz birlikte birbirimizi destekleyerek ancak optimal sağlığa erişebiliyoruz. Ruh sağlığı, akıl sağlığı konusunda da bu her zamankinden daha fazla geçerli. Bir mikrofon alalım bu tarafa.
Merhabalar, ismim Nebahat, biyoloji öğretmeniyim.
Nebahat, hoş geldin. Aa, meslektaşım, hoş geldin.
Evet, evet. Epilepsi hastalığıyla alakalı araştırmalar yapıyorum da ben onunla ilgili çok fazla bilgi maalesef ulaşılamıyor. Bunlarla alakalı ilaçlar var, duygu durum düzenleyici ilaçlar. Peki bu ilaçların dışında insanın kendisine yapabileceği faydalı şeyler de olabiliyor mu peki?
Hangi durum dediniz, başını kaçırdım.
Duygu durum bozukluğuyla ilgili.
Bunların hepsi uzmanlık alanlarına hitap eden ama bir de sır vereyim, hazır burada bir programdır beraber samimi olduk, çok da çaresi olmayan şeyler. İlaçlar psikiyatrik ve psikolojik durumlarda genellikle belirtileri bastırıp teskin etmeye yarıyor ama iyileştirme ya da sağaltma yönünde çok etkili olamıyor. Şu genellikle benim görebildiğim modern psikolojik ve klinik psikolojik ve psikiyatrik yaklaşımda şöyle bir şey var. Bu ilaçlarla, bu kimyasallarla insanların içinde bulundukları o çıkamadıkları döngüleri biraz olsun kırmasına yardımcı oluyorsunuz. Sonra araya giren psikoterapi, yaşam tarzı değişiklikleri, daha olumlu davranışsal alışkanlıklar vesaire bu insanları iyileştirmeye götüren tek şey oluyor. Yani şifa nadiren uzmandan geliyor.
Yani insanın elinde var olan şeyler fayda sağlayabilir. Mesela kitap okumak gibi olsun ya da sevdiği şeylerle ilgilenmek.
Elbette, elbette.
Bir de insanın içindeki duygusu da hani kendine hasta olduğunu kabullenmemesi. Onun o nöbetlerini azaltmaya ya da hayata bakış açısını da değiştirmesiyle de hayata tutunmayı sağlayacak bir şey sağlayabilir yani, değil mi?
Kesinlikle olur. Kesinlikle olur. Zaten bu tip hafif diyelim, yani altyapıda fiziksel bir sorun olmadığında ama yaşamsal ya da yazılımsal diyelim tırnak içinde bir sorun yaşadığınızda zaten böyle düzeliyor. Ona dışarıdan maddi olarak çok bir şey yapamıyorsunuz ama burada bahsettiklerimiz tamamen donanımsal sorunlardan ortaya çıktığını bildiğimiz ve öğrenince de böyle apışıp kaldığımız, ya bu nereden çıktı falan dediğimiz mesela bir tane son örnek var çok acayip, 1987 yılında ve bu arkadaş beraat etti, bakın enteresan. Şimdi beyinsel sorun dedik ama burada ne tümör ne bir şey var. Sorun şu, arkadaş gece evinden çıkıyor, arabasına biniyor, 23 kilometre araba sürüyor, gidiyor kayınpederini, kayınvalidesini evinde öldürüyor, binip gelip eve dönüyor, küt yatıyor, uyumaya devam ediyor. Sabah geliyorlar, tabii ki izlerden belli onun öldürdüğü, yakalıyorlar, götürüyorlar. Savunma, arkadaş uyur gezer.
Somnambulizm diyorlar bunun bilimsel adı da o ya, uykuda gezmek demek. Uyur gezerliğinden dolayı tamamen kontrolü dışında bilmeden arabasına binip bu cinayeti işlediği ortaya konuyor ve Amerika'da büyük gürültü koparan bir şekilde cinayetten ceza almıyor. Hadi bakalım 23 kilometre araba kullanacak kadar uyur gezer olunur mu? Ne dersiniz? Mahkemeye göre olabiliyor. Şimdi bu konular bizim normal günlük hayatımızdaki anlayış rutinlerimizi o kadar aşıyor ki. Şimdi desem ki ya adam bir tanesi 23 kilometre araba sürmüş, gitmiş kayınpeder kayınvalidesini öldürmüş, geri gelmiş, uyumuş. Mahkemeye de işte ben uyur gezerim diye başvurmuş desem. Kahkahayı koyuverirdik herhalde. Hadi canım olur mu böyle bir şey? Fakat adli tıp raporları, muayeneler, şunlar bunlar mahkemeye ikna ediyor ve adam diyor kontrolü yoktu o gece ve bir şekilde beraat ediyor. Siz ne dersiniz? Şu anda yaşadığınız içsel çelişki, muhtemelen ekranları başındaki sevgili dostlarda da var. Bir taraftan ya bilimin kestiği parmak acımaz ama şimdi bir dakika ya bu kadar da olmaz falan diyebiliyorsunuz. 1000 yıllık belki de medeniyet geleneklerimiz ve reflekslerimizle modern bilimin ortaya koyduğu ya da genellikle bilimsel bakış açısının ortaya koyduğu sağduyumuza aykırı durumları aynı bünyede sindirmeye henüz yeni başladık. Yolun çok başındayız. Biraz acemiyiz. O yüzden telaş yapmadan önerim şu. Bizim evinde oturan, sizin benim gibi normal insanlara bu ne diyor? Dünya bizim zannettiğimizden ibaret değil. Biyolojik organizmalar ve beyinler öyle makine gibi çalışmıyor. Gördüğümüz davranışların hepsinin altında bilmediğimiz bir şeyler yatıyor olabilir. Önce şefkat ve anlayışla yaklaşmayı ve önce kucaklamayı unutmayalım. Mesela bir televizyonda bir kere biz psikopatlıkla ilgili bir konu anlatırken McDonald's üçlüsü diye meşhur bir dönem çok geçerli kabul edilen ama şimdi çok kıymeti olmayan bir sınıflamadan bahsetmiştik. Eğer çocuklarda küçük yaşta yatak ıslatma varsa, orayı burayı yakıyorlarsa ve işte biraz da hayvanları eziyet ediyorlarsa ileride psikopatik suçlara karışma oranlarının fazla olacağını söylemiştik. Bütün çocuğu yatak ıslatan anne babalar ayaklanmışlar. Konu öyle değil yani illa çocuk bunların üçünü yapıyorsa ileride seri katil olup mahalleyi doğrayacak diye bir durum yok. Bu sadece risk faktörlerinin değerlendirmesi. Bileceğimiz şey şu. İstatistikler ne derse desin, beyin taramaları ne gösterirse göstersin. James Fallon da dediği gibi sevmek ve sevilmek bizi koruyacak en önemli garanti unsuru.